Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? iki bin yirmi dört yılı için bir tanesine niyetlenelim istedim. Mutlaka birkaç tane daha çekeceğim. Düşünsenize iki bin yirmi dörtte birkaç tane daha. Aslında belki de çok çok tane çekeceğiz. Dilerim her gün çekebiliriz. iki bin yirmi dört yılı boyunca oğlak burçlarının yılı olsun. En güzel ömrünüzün en güzel yılı olsun bundan önceki yıllara nazaran ve hayatınızda hiç bu kadar mutlu olmamıştım diyebilirsiniz. Hayatımın en güzel yılı, en güzel aşkını yaşadım, en çok parasını kazandım, en sağlıklı yılını yaşadım. En çok iyilik yaptığım, en güzel iyilikleri bulduğum yıl olsun dileğiyle. Amin. Tekrar hoş geldiniz. Fincanın dış kısmında göründüğü gibi sizler dileklerinizi tutun. Dilerim istediğiniz her şeye ulaşabileceğiniz şekilde e, sorulara, aklınıza takılan sorulara da cevap bulabileceğiniz bir video olsun. Şöyle dış kısmında bakın şuradan bir e, artık devreleri yaktığınız bir dönem ve o devrelerin yakılışı çok uzaklara sıkıntılarınızı göndereceğiniz, atacağınız bir görüntü var. Burada bir Ş harfi var, en yukarıda görünüyor. İ var yanında, M var, tekrar Ş var. Yani sizi üzen her kim ise, eğer bu harfler üzen insanların e, isimlerinin içinde var ise o insanları bol bol zihninizden uzaklaştırmayı başaracağınız görünüyor. Uzaklaş, en azından yani hayatınızda dursalar bile etkileri azalacak. Durmadıysa da gitmiş olacak, öyle görünüyor, onu da söyleyeyim. Evet, şu kısma da geçecek olursak birisi sizin için çok üzülecek. Bakın yine Ş var burada, bu yine M var burada. Tepede de vardı. Ben tepeyi yorumluyordum bu kısımla. Şimdi şu tarafa geçtim. beş var, gezeceksiniz bol bol. yedi var, mucizeler geliyor hayatınıza. Şimdi yine şurada da var bakın. S, yedi, iki var. iki neydi? iki hayal ettikleriniz başınıza gelir. Yani e, oluşturma enerjisi, yaratım enerjisi. Yani yaratmak derken haşa yaradanın yarattığı manasında kullanmıyorum. Burada kullandığım mana şu: aklınıza gelenler başınıza gelir. Söyledikleriniz başınıza gelir. O yüzden ağzınızdan çıkanlara, zihninizden geçenlere dikkat edin demektir. İki. Ee, ve burada şunu söylemek istiyorum. Bir daha şu kısımlara geçelim. Bak yılan başını görüyor musun? Ama etkisiz, yani rengi açık. Ee, bir şekilde uzanmaya çalışıyor ama sen bunları da uzaklaştırıyorsun. Hayatında sana zarar veren kim varsa, seni üzen kim varsa, sana acı çektiren kim varsa böyle diyeceksin ki haydi güle güle, güle güle, bay bay yapacaksın böyle. İstediğiniz kadar kendinizi parçalayın, yırtının durun. <laughs> Yırtının durun. Ne yaparsanız yapın bir şekilde bana zarar veremeyeceksiniz. Artık ben eski ben değilim modundasınız. Yani kim devreleri yakmış derse desin, kim deli derse desin, isterse zır deli desin, bana ne diyeceksiniz? Yani güzel bir enerjisi var. E, onu da söyleyeyim. Fincanın dış kısmından bile böyle oldum. Düşünün artık.
Ah, çok şükür güzel bir enerji. Ben, ben bile bu kadarını beklemiyordum. Biraz daha bakmak istiyorum. Hmm. Bir para konusuyla ilgili soru işareti var. Ee, para ile ilgili bir gülümseme var burada. Para deyince gülümseme ama sizde soru işareti var. Para aslında size gülümsüyor ama siz acaba mı diyorsunuz? Bakalım bir de fincanın iç kısmını bir açayım. Şurada açacağım. Biraz tutması zor bunu biliyorsunuz. Şöyle görün hem tabağı hem fincanı. İkisini birden böyle gerekirse böyle yorumlayalım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi fırsatlar, yollar ama sizin bu konuda e, hayatınızda, iç dünyanızda, fincanın dışı neydi? Sizin dış dünyayla bağlantınız ve dış dünyayla ilişkileriniz, çevrenizle ilişkileriniz, insanlarla ilişkilerinizde. Fincanın içi de sizin iç dünyanızda yaşadıklarınız ve oluşum enerjisi, yaratım enerjilerinden bir tanesi yani. Hayatınızda oluşturduğunuz şeyler demek. Yani neye inanırsan onu ger-, neyi çekersen odur. Tabakta neydi? Zihninizdekilerdi. Bunların hepsini harmanlayıp bir bütün olarak fincanı dinleyecek olursanız bakacağız. E, komplesinde e, bir daha ele alırız unutmazsam. Bir papyon gördüm. <laughs> Hiç ilk defa bir papyon görüyorum. E, ve sanki Mayıs beş beş yazıyor yanında ve kalp var. Mayıs ayında belki, belki böyle nişan, evlilik, düğün gibi de hissettim. Bakalım. Hep beş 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 beş. Bol bol gezeceğiniz, bol bol insanlarla böyle içli dışlı olacağınızı hissettim yani. Ama hiç istemediğiniz bir şeymiş gibi de nereden çıktı? Aslında bir tarafınız istiyor, bir tarafınız istemiyor. Bir yandan böyle sosyalleşmek veya işte ya kalabalıklara da gireyim mi hissi var burada. Bir yandan da böyle yok gibi. Bak burada e, hem var hem yok, hem e, kurtuluş hem gidiş hem kalış. Böyle bir kararsızlık var e, iç kısımda. Ama hayalleriniz adına da belki hiç bu kadar kararlı olmamıştınız. Ne istediğinizi de biliyorsunuz bazı konularda. Aklınızdan, içinizden geçirdiklerinizden eminsiniz. Yani hayatınızda ne karar aldıysanız, ne yapmak istiyorsanız bundan sonra aslında içten içten hissettikleriniz diyor ki şu kişiden ayrıl, bu kişiden şunu yaşa, bununla şunu, buna da şunu söyle, şuna da şunu yap. Kesinlikle iç dünyanızda netsiniz. Yani ama bunu dışa yansıtma konusunda da daha başarılı olacağınızı söyleyebilirim burada. Yani bu iç dünyanızda net olmanız zaten dışa vurum enerjisinin bir göstergesidir. Mesela iç, içinden şey dersin, ben bugün Ayşe'ye şunu söyleyeceğim, görür o gününü. Gidersin, ona söyleyemesen bile tartışırsın. Yani bu da bir nevi söylemektir. Yani tabii doğru yol mudur? Değil ama sen onu söylemelere başlayacaksın, anladın mı? Çevrende seni üzen, kıran, bu zavallı Ayşe'lerin suçu da neyse her şeyde Ayşe, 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 Fatma, Ahmet, Mehmet örnek verilir ya.
Ee, onu Ali. Bunların da ne günahı varsa yavrum benim. Öyle işte. Burada e, senin yani hayattaki en başarılı olduğun noktalardan bir tanesini bu konuda da yaşayacaksın. İnsan ilişkileri gibi görünüyor ama işte ister kırarak, ister dökerek, her neyse, ister ayrılarak, ister sevdiğine kavuşarak, ister sevdiğinden ayrılarak ama bir şekilde bunu e, başaracağın görünüyor. Hayatında seni anlamayan, saygı duymayan insanlardan da uzaklaşacağın görünüyor. İsterse gözünün bebeği olsun, gözünün nuru olsun. Saygı yok mu? Sana bir şey yok. Bana saygı duyuyorsan ben varım arkadaşım, ben varım kardeşim, çocuğum, annem, babam, eşim, sevgilim. Önce bana saygı lütfen. Çünkü ben size saygılıysam siz de bana saygılı olun diyeceksiniz. Burada görünen odur. Evet, biraz da şöyle çevireyim istiyorum. Böyle severek değil de sevmeyerek ayrılalımın gözyaşı var. Yani verdiğin emeklerin gözyaşı. Diyeceksin ki belki bu sevdiğinden, belki eşinden, belki hayatındaki işinden, evinden, arabandan. Ama bir böyle kurtuluş enerjisi var. Bakın ağlarsanız diyelim ki bir şeyden ayrılırken üzüldünüz. Bunun ağlaması şey değil. Kaybettim, işte emeklerime yazık falan değil de böyle yani e, ya da ondan ayrıldığınıza üzülmek değil de ya işte demek ki buradan bir ders alman gerekiyor. Belki de hayatında en çok emek verdiğin şey senden uzaklaşacak. En çok emek verdiğin şey kim bilir ne, kime göre, sizin hayatınızda neyse. Diyeceksin ki bu ne kötü bir haber. Hayır, kötü haber gibi görünmüyor. Senin silkelenme enerjin gibi görünüyor. Yani sen e, hayatından gitmesi gereken insana git diyebilirsen sen hayatında seni mutlu edecek insan gelecek görünüyor burada. Yani aşkı en güzel anıyla, en güzel zirvelerde yaşatacak sana. Ama sen buna para olarak da bakacak olursan şöyle de söyleyeyim. Belki işinden iş olarak görünüyor burada diyelim ki. Ya çünkü hepsini kapsıyor bu ayrılık. Hangisi senin hayatında uyacaksa odur. Belki komple hepsini değiştireceksin. Hepsine niyetin var. Çünkü ne dedim? Kal iki, iki enerjisi var tabakta, fincanda. İki, kalbinden ve aklından geçenlerin başına gelmesi demektir. O yüzden ne istediğinize dikkat edin diyor fincan. Ee, o, onu da söylemiş olayım. Tekrarla, tekrar hatırlatmış olayım. Burada iş diyelim. İşin diyelim ki çok emek verdin, çok yoruldun, sabahlara gecelere kadar çalıştın. Ama belki senin tam hak ettiğin bolluk bereket yok o işte. Belki o parayı istediğin kadar para getirmedi. Belki sana, seni üzdü, yordu, hastalandırdı, hasta hasta etti seni bu iş. Belki senin çok daha sağlıkla, mutlulukla yapacağın bir iş gelecek, anladın mı? Belki sana senin ruhunun, özünün, gerçekten yaşam amacının, misyon, dünyaya geliş amacının, yani misyonunu hatırlatacak işi bulacaksın, anladın mı? Senin dünyaya gelişindeki amacı hatırlatacak şeyi göreceksin. Öyle görünüyor. Ee, bakalım bakalım. Biraz burada akrabalık enerjileri, yani akrabalık e, ilişkileri negatif görünüyor. Yani bir istemiyorsun. İstemediğin ot burnunda bitebilir ona göre. İstemiyorum şu kişiyi görmek. Iy dediğin kişi bir bakacaksın karşına çıkabilir. İptal, iptal, iptal. Üzerimizdeki etkisini iptal ediyorum.
Ee, burada biraz e, genel manada e, nazarı çok kafaya taktığınızı görüyorum. Tam fincanın ortasında. Nazarı böyle kafanızda büyütmeyin. Ay onun nazarı mı değdi? Ha, başım ağrıyor. Ay şuram ağrıyor. Ay buram ağrıyor. Kesin nazar değmiştir. Zihninizden bunları da geçirmeyin. Çünkü sürekli nazar enerjisi aktif olur hayatınızda. Şöyle diyeyim, bana nazar değmez. Sağlıklı olmaya izinliyim. Sağlıklı olmaya izinliyim. Ben sağlıklıyım, sağlıklıyım, sağlıklıyım. Anladın mı? Sağlıklı olmaya izinliyim. Şöyle bir cümle değil bakın. Hasta olmam dersen yine hasta olursun. O da negatif bir cümle. Sağlıklı olmaya izinliyim. Ben sağlıklıyım. Ben şanslıyım. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Mesela ben şeyi çok söylerim. Çok şanslıyım. Çok böyle etrafımdakiler bazen <laughs> e, yani bazen eşim şey der. He tabii çok şanslısın benden yana. Ben senin her istediğin <laughs> her şeyi hazırlıyorum diye hayatınla ilgili. Çünkü ben şanslı olduğuma inanıyorum. Anladınız mı? Ben çok şanslıyım diyorum. Her yönden çok şanslı. Şanslı olmasam bile söylediğim için şansı çekiyorum. Anladınız mı? Şükürler olsun, şükürler olsun. Kötü bir şey yaşasam da söylüyorum. Üzücü bir şey yaşasam da söylüyorum. Bak burada düşmanların geri geri düşüyorlar. Bak böyle bir, iki gördün mü? Bunların hepsi köpek balığından tut da böyle bayağı çirkin şeyler. Ee, tabii köpek balığı değil de çirkin olan, buradaki çirkin olanlar. Ama burada onu böyle saldırgan bir enerjide oldukları için köpek balığı dedim. Yoksa onların da yaratılış amacı tabii ki vardır. Ee, evet. Burada e, bir düşmanların bayağı bir güçlüler. Onu söyleyeyim. Yani güç donanımlılar. Senin aklının alamayacağı kadar donanımlılar. Ama sen enerji olarak uzak görünüyorsun onlardan. Yani ne hali varsa görsün. Benim kalbim temiz, düşmanlıkları kendine dönsün, kendilerini bulsun diyorsunuz. Allah'ım ben senin e, yarattıklarına merhamet etmeyi seçiyorum. Senin dilsiz kulların hayvanlara veya işte canlılara e, iyilik yapmayı seçiyorum. İnsan, kötü niyetli insanları, kalbinde senin sevgisi, sevgin olmayan insanları benden uzak eyle. Amin. Hep bu duayı edin. Evet. Birazcık daha bakalım. Kardeş, kardeş hissettim. Direkt burada kardeşleri hissettim. Bir güneş doğuyor kardeşlerinizin üzerine. Böyle gözümün var ya, e, hani güneşin o e, ışığını bir düşünün. Gö- mesela kafanı kaldırıp bakamazsın ya diyelim, gözün yanar falan. Acı, acayip derecede kardeş deyince bir ışık geldi. Kardeşlerinizin üzerine ışık yağacak. Yani gün doğacak, onlar için şans dönecek hissiyatı yaşadım. Amin. Amin. İnşallah diyorum. <laughs> Artık amin diyemiyorum. Hangi kelimeyi söylesek birileri bir şeyler oluyor. Enerji diyoruz bir şey oluyor. Amin diyoruz bir şey oluyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de ben bunları çok sonra duyuyorum. Çok takip etmediğim şeyler olunca birileri böyle bir şeyler söylediği zaman aa sen de biliyor musun diyorlar. Ben de Allah Allah on iki diyorum. Neredeyse aylar geçiyor sonra bazı şeyleri <laughs> duyuyorum.
Evet, burada kardeşlerinizin üzerine ışıklar yağacak, enerjiler, şan, şöhret gibi de duruyor. Güzel bir enerjisi var. Evet, şu kısımda kardeşten sonra da şunu söyleyeyim. Tekrar parayla ilgili odaklanınca şunu tekrar hissettim. Para senin hayatında çok e, böyle aman aman yer kaplamayan bir şey gibi duruyor ama e, senin iç dünyanda aslında şey diyorsun ya, parayı ben, e, para benim çok mutlu eden bir şey değil. Aslında ben huzur istiyorum, aşk istiyorum, kendi etrafımla, çevremle böyle huzurlu bir lokma yiyeyim, mutlu olayım, huzurlu, sağlıklı olayım diyorsun ama bir yandan da şunu fark edeceksin. Fincan diyor ki parayla birçok şeyi de aslında değiştirebileceğini fark ediyorsun ve diyorsun ki evet ya, ben normalde on bine e, tamamım ama on bini neyime e, yetecek ki, daha fazla kazanabilecek potansiyelim var diyeceksin. Ya da yirmi bin, otuz bin, kırk bin, yüz bin, her ne kadar kazanıyorsanız, belki bin lira. Belki hiç kazanmayanlarınız var aranızda ve diyeceksiniz ki ya evet ben bak yüz lira kazanabiliyormuşum, iki yüz, üç yüz derken böyle burada bir zirve şeyi var, enerjisi var. Ama hepinizin farklıdır tabii ki. Birinizin birinci basamakken birinizin yüzüncü basamaktır. O yüzden orta bir paradan bahsedemiyorum burada. Sadece biraz üzerinize borç hissettim böyle ayrı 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 ayrı, ya bankalarda ya birilerine. Ama şöyle ki hem borcun var hem paran var. O parayı borca mı yatırmak istemiyorsun gibi de görünüyor. Ama aynı zamanda burada böyle yerin derinliklerinde bak altın görüyor musun? Bir altın burada yatıyor. Senin o altını bir güzel e, ışıldatman gerekecek. Yani bu, bu tam da bak kardeşlerin bu tarafta, altın bu tarafta. Ya kardeşlerinle bir ortak nokta, ya biraz onlara yardım, ya da biraz onlara böyle borç verme durumu da gözüküyor. Belki ortak bir işten para kazanacaksınız, bilemem ama orada kardeşlerin yakın olduğunu gösterdi bana. Eee... Hiç beklemediğim birinden para gelecek. Belki bak bu annendir, belki babandır, belki bir yakınındır, belki eşindir, belki de hiç alamadığın patronundan bir para ama hiç beklemediğin bir anda aman Allah'ım diyeceksin. Bu da nereden çıktı bu para? Seni sevindirecek bu para. Tabağa geçecek olursak şöyle bakalım. Tabağın enerjisine de bak, ortadaki durum bana yumurta. Hani civciv yumurtayı kırar kırar çıkar ya. Dışarıdan müdahaleyle kırılırsa ne olur? Civciv yaşamaz derler. İçeriden müdahaleyle bak bir yandan da dışarıdan da şöyle bir e, görüyor musun? Melek enerjisi var böyle seni destekleyen, koruyan. Ama sen kıra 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 bak şuradan çıkıyorsun. Aslında o kabuğunu kırmaya başlayacaksın. Bu iki bin yirmi dört yılı genel kahve falı gibi düşünecek olursak fincanın genel enerjisi güzel. Yalnız senin parayla ilgili şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ee, biraz böyle aman para kolay kazanılır deyip çok çok harcama enerjisi de var. Burada birden eyvah ben ne yaptım da diyebilirsin ona göre. Ben cimri olun, tutumlu olun demiyorum. Ee, ama burada bak e, her zaman e, eğer oğlakların daha çok para kazanmayı oğlaklar istiyorsa mutlaka doğaya, hayvanlara ve insanlara azar azar eşit şekilde yardım etmek zorundalar. Yardım edersen sekiz enerjisi neydi? Bak sekiz hem sonsuzluktu.
Bak sekiz. Şöyle yan yatıracak olursak gördün mü? sekiz hem şurada gösteriyorum. sekiz hem yatay olarak sonsuzluk demektir. Hem de sekiz e, yani her, her bakımdan paranın gelebilmesi için, sonsuz bir şekilde gelebilmesi için senin şartlara uygun hareket etmen gerekir. Yani nedir? Hem manevi hem maddi olarak yardımlar. Ne diyordum? Günde üç yüz sekiz kere bolluk, bereket ve sınırsız para niyetiyle üç yüz sekiz kere Ya Rezzak çekeceksiniz. Tamam mı? üç yüz sekiz Ya Rezzak. Biri küçük, biri büyük. O şeyden, mantradan dolayı biri büyük, biri büyük, biri küçük yazıyoruz. Ondan sonracığıma. Sonra ne yapacaksın? İnsanlara, hayvanlara ve doğaya bir katkıda bulunacaksın. Ee, bunun için de bunun şartları yerine getirdikten sonra zaten akışa bırak, o para sana yağacaktır. Çünkü sen bu kadar olumlu haberin üstüne bir şeyler de yapacaksın ki kolektife bir e, katılımda bulunacaksın ki sana da ekstra enerji geri dönüş yapsın. Kesinlikle e, atalarınızın şu an neyle imtihan oluyorsan bil ki atalarının kolektife ödemediği borçları ödüyoruz. Anladınız mı? Mesela belki benim atalarım hiç hayvanlara bir şey yapmamıştı, ben yapıyorum. Neden? Çünkü neden bu kadar sevdiğimi, neden bu kadar yaptığımı diyelim ki bilmiyorsam bir, bir nedeni var. Ondan sonra ya da işte ne bileyim biri e, örnek al, yani üzerinize alınmayın ama diyelim ki biri çok e, fakirlik yaşıyorsa bir üst ataları çok zengindir. Ya da çok zengin, şu an zenginse bir üst ataları çok fakirdir. Onların yaşamındaki durum buna sebeptir. Ya da bir insan önceki hayatında çok büyük iyilik, ya önceki ataları iyilik yapmıştır. Torunları bunun mutlaka güzelliğini görür. Yani anladınız mı? Kolektife bir şey yapmayan karşılığını da çok yüzde yüz tadını çıkararak bulamıyor yani. Mutlaka mutlaka destek olmakta e, fayda var. üç dört evi olanlar zannediyor ki oh o üç dört ev yaradan onlara böyle hadi al senin olsun, tamam çalışmış olabilir, kazanmış olabilir ama kesinlikle vermesi gereken bir kolektife katkısı var. O evlerin, o altınların, o para hepimizin borcu var kolektife. Hepimizin birbirine e, borcu var. Ben buna inanmış biri olarak söylüyorum. E, diliyorum e, hayır yapanların karşılığını Yaradan'ın katından bulsunlar. Diliyorum böyle yaptığınız en ufak bir hayrın milyon mislini bulun. İyi niyetinizin de. E, dilsiz kullara yaptığınız bütün iyilikler sizin de karşınıza güzelliklerle gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.